Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Çok büyük ve çok küçük sayılarda işte e, virgül kaydırma, sayıyı büyütme, sayıyı küçültme mantığındaki bir sorumuz. iki yüz kırk bin çarpı on üssü eksi yediyi yirmi dört çarpı on üssü eksi üçe çevirmişiz. Bakın ne yapmışız? bir, iki, üç, dört. dört tane sıfırı buradan kaldırmışız. Ve bu dört tane sıfırı ne yapacağız biz? Kuvvete vereceğiz. Şimdi sayımız dört basamaklık bir küçülmeye gitti. O zaman kuvveti dört artırmamız lazım. Kuvvet dört artmış mı? Evet, dört artmış. Doğrudur. B şıkkında virgül varken virgül ortadan kaybolmuş. bir, iki, üç. üç basamaklık bir sayı büyütme söz konusu. Sayı büyürse kuvvet küçülür. O zaman dördü üç küçülttüm. bir yapmış. Doğru. Ee, yine aynı şekilde sıfır tam yüzde yirmi dördü virgülden kurtarmışız. yirmi dört yapmışız. bir, iki. iki basamak sağa kaydırmışız. Sayıyı iki basamak büyütmüşüz. O zaman sayıyı iki basamak büyüttüysek kuvveti iki küçültmemiz lazım. Eksi üçü iki küçülttüğümüzde eksi beş yapar. bir yapmaz. C şıkkımız yanlış olan cevap. D şıkkını da kontrol edelim. Bol böyle virgüllü, bol basamaklı bir ondalık gösterimimiz var. Bunu yirmi dörde tamamlamışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi basamaklık bir büyüme söz konusu. Sayıyı yedi basamak büyüttüysem kuvveti yedi küçültmem gerekiyor. beşten yedi çıkartırsak eksi ikiye ulaşırız. Doğru bir ifade olmuş oluyor. Diğer sorumuzda A ve B birer tam sayı olmak üzere yine ondalık kısmı bol basamaklı bir ifademiz var. Bu ifadeyi A çarpı on üssü B'ye benzetmiş. Buna göre diyor A eksi B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz diyor. Biz bu ifadeyi nasıl yazabiliriz? Lazım. Ondalık bir ifadenin olması lazım ama öyle bir şey yok. O zaman virgülden kurtaralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi basamak sağa kaydırıyoruz. Sayımız on beş oldu. Yanında on üstü bir şey yok. Yani on üstü sıfır var aslında. birdir o da. O zaman bunu yedi küçülttüğümüzde on üstü eksi yedi olacak. Şimdi buradaki A ifadesi on beş, B ifadesi eksi yedi olduğu zaman A eksi B'den on beş eksi eksi yediden burası artıya döndüğünden yirmi iki. A şıkkı olabilir. Bunu başka türlü nasıl yazabiliriz? yüz elli diyebiliriz. yüz elli çarpı on üssü eksi sekiz yaparız. Sayıyı bir basamak büyüttüm. O zaman kuvveti küçültmem lazım. yüz elli eksi eksi sekizden buralar yine artıya döndü. yüz elli sekiz oldu. B şıkkı da olur. Bir tane daha sıfır ekledim. bin beş yüz yaptım. O zaman on üssü eksi dokuz demem gerekiyor. E burada da bin beş yüz eksi eksi dokuzdan bunları topladığımızda no, ne olmuş oluyor? bin beş yüz dokuz olmuş oluyor. E başka türlü nasıl yapabiliriz? Bir tane daha ekleyelim. on beş bin olsun. on beş bin çarpı on üssü eksi on. Burada da on beş bin eksi eksi ondan buralar yine artıya döndü. on beş bin on yaptı. D şıkkı oldu. C şıkkına böyle bir şeye ulaşamadık biz. Buna eşit olamaz. Geldik bilimsel gösterime. Bilimsel gösterimde bu az önce yapmış olduğumuz yazım şekillerinden bir tanesi aslında. Şöyle bir geri alayım mesela. Şurada bulmuş olduğumuz şuradaki ifadeler var. Bakın aslında biz aynı sayıyı farklı şekillerde yazdık hep. Bilimsel gösterim de bunlardan bir tanesiydi. Neydi bilimsel gösterim? Başındaki şu A diye tabir ettiğimiz kısmın bir, bire eşit veya birden büyük veya ondan küçük olması lazım. Mutlak değer içinde yazıyoruz çünkü negatif bir sayı da olabilir. Negatifler de işin içindedir. Ama eksiği bir kenara koyarsak oradaki A sayısı bir ile onun arasında olmalı ve bire eşit olması lazım. Bu eşitini yazmış olduğumuz ifadenin bilimsel gösterimini yazacak olursak şöyle bir tam onda beş demem lazım. Buraya bir buçuk yazmam lazım ki bir ile onun arasında olsun bu ifade. E buna göre ayarladığımızda yanındaki on üssü şeklindeki çarpımsal ifadeyi de eksi altı diye yazmam gerekiyor. Budur bilimsel gösterim. Şimdi burada verilen çok büyük ve çok küçük sayılardan kaç tanesi bilimsel gösterim ile yazılmış? Bakalım. Birincisinde başındaki katsayı diye tabir ettiğimiz kısım bir ile on arasında mı? Değil. Gitti. İkincisinde bir ile on arasında mı? Evet, doğru. İkincisi, üçüncüsünde bir ile on arasında mı? Evet, üç. Doğru. Dördüncüsünde bir ile on arasında mı? Evet. Bakın oradaki on üstüler beni hiç alakadar etmiyor. Bilimsel gösterimin tek şartı başındaki çarpım şeklindeki katsayının bir ile on arasında olması. biri de kabul ediyoruz. Bu beşinci de sadece on üssü yirmi yedi yazmış. Bakın bu e, çözümlemede de mesela on üssü bir yazıyordu sadece. Ama orada hangi sayı var diyorduk biz? bir var diyorduk. Bunun başında bir varmış gibi davranırız. E burada biri de kabul edebiliyor muyuz? Ediyoruz. bire eşitliği de kabul ediyoruz bilimsel gösterimde. Bu da bilimsel gösterimdir. Ama onu yani bir sonraki altıncı örnekte söylemiş olduğu onu bilimsel gösterime kabul edemiyoruz. Bunu yazacaksak biz bir çarpı on üssü eksi on dört diye yazmamız gerekiyor. Bunun bilimsel gösterimi budur. İki tane aynı sayıyı karşılayacak bilimsel gösterim ifadesi istemedikleri için biri kabul ediyorlar, onu kabul etmiyorlar. yirmi üç ondan büyük olduğu için bilimsel gösterim değildir. dört tane bilimsel gösterim varmış burada. Şu kadar gram kütleli bir nesnenin kilogram cinsinden bilimsel gösterimi. Bilimsel gösterimde dikkat edeceğim noktalardan birisini söyledim. Başındaki katsayı şeklindeki sayı. Bunun bir ile on arasında bire eşitliği de kabul edecek şekilde yazmam gerekiyor. İkincisi ise birimler. Bizi bilimsel gösterimde avlayacakları yer birim kısmı. Şimdi bana gram vermiş ama kilogram cinsinden istiyor. Öncelikle şu ifadeyi bir onun kuvvetlerine göre yazayım. Onun kuvvetlerine göre yazdığımda beş çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı basamak kaydırıyorum. on üssü eksi altı oluyor. Bu yazdığım haliyle bilimsel gösterime uygun mu? Evet, uygun. Ama bu gram. Benden ne istiyor? Kilogram. Bunu kilograma çevirmem gerekiyor. Gramdan kilograma giderken ne yapmam gerekiyor? on üssü üçe bölmem gerekiyor. Yani üç tane sıfır silmem gerekiyor. üç tane sıfır silmek aslında kuvvetten üç tane daha geriye gelmek demek. on üssü eksi altıyı o zaman on üssü eksi dokuz yaparız. Başındaki bir sayıya dokunmayız. E bu da bilimsel gösterime uygundur. Cevabımız Denizli olmuş oluyor. Kilogramdan grama gidecek olsaydık üç tane sıfır ekleyecektik. Yani on üssü üç ile çarpacaktık. Gramdan kilograma giderken on üssü üçe bölüyoruz. Yani kuvvetten üç çıkartmamız gerekiyor. Yukarıda bilimsel gösterimleri verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istiyor. Bu üslü ifadelerde sıralama yaparken üslü ifade kısımlarının aynı olması gerekiyor ki biz katsayılara bakıp bir karşılaştırma yapalım. Şimdi hepsini nerede eşitleyelim? Bir eşitleyecek sayı bulmamız lazım. Eksi sekiz, eksi dokuz, eksi on bir. Şimdi burada biz sayıları büyütürsek kuvvetlerin küçülteceğini biliyoruz. Eksi sekiz, eksi dokuz büyük eksi on birden. O zaman hepsini eksi on bire endeksleyelim ki buradaki sayıları büyütelim. Virgülden kurtulalım en azından. E şimdi burada on üssü eksi sekizi on üssü eksi on bir şeklinde yazacak olursak, yani üç basamaklık büyütme söz konusu olursa burada sayımız ne olur? Virgülü bir kaydırdım, iki kaydırdım. Virgülden kurtuldum. E, üç tane sayı büyütme, üç basamaklık büyütme söz konusu var burada. İki tanesini kullandım. Geriye kalan bir tanesi için de sıfır ekliyorum.
iki bin yüz yirmi yaptı. Y'de on üssü eksi on bire ayarlamam gerekiyor. Eksi dokuzdan eksi on bire geliyorum. Yani iki basamaklık bir büyüme söz konusu olacak sayıda. O zaman iki basamak kaydırıyorum. Sadece virgül gitmiş oluyor. üç yüz kırk beş oluyor. Diğeri de dört çarpı on üssü eksi on bir. Şimdi üslü ifade kısımları aynı olduğu için katsayılara bakarak rahatlıkla kır, karşılama, kıyaslama yapabilirim. X büyüktür Y büyüktür Z. X büyüktür Y büyüktür Z. O da B şıkkında. Ben büyükten küçüğe doğru sıraladım. Şıklarda küçükten büyüğe doğru istemiş. Cevabımızı bu şekilde bulmuş oluyoruz. Evet, harita üzerinde iki nokta arasındaki uzaklık bu noktalar arasındaki gerçek uzaklığa bölünerek bulunur diyor. Ölçek nasıl hesaplanıyormuş? İki nokta arasındaki uzaklık harita üzerindeki gerçek uzaklığa bölünerek ölçek bulunuyor. Aşağıda dört harita ve bu haritalar üzerinde bazı noktalar arasındaki mesafelerin aynı cetvel kullanılarak yapılmış ölçümleri verilmiş. Aşağıdaki tabloda bu haritalarda bulunan iki nokta arasındaki gerçek uzaklıklarda verilmiş. Buna göre bu haritalardan hangisinin ölçeği en büyüktür? Şimdi ölçeği nasıl hesaplıyormuşuz? Haritadaki uzunluğun gerçek uzaklığa bölünmesiyle. Şimdi burada birazcık gözükmüyor. Yakınlaştırmaya çalışayım şurayı. A B, K L, M N ve C D ne kadarmış bir onlara bakalım. Şuraya kenara not alalım. Şimdi A B'nin uzunluğu sıfır ile dört arasında olduğu için dört santim cetvelle ölçtüğümüzden. K L'nin uzunluğu sıfır ile beş arasında olduğu için beş santim. M N'nin uzunluğu, tabii bunları bir de şöyle yazmamız daha doğru olacaktır, iki santim. C D'nin uzunluğu da üç santimmiş. Bunları bu şekilde yakınlaştırıp baktık. Şimdi geriye doğru gidelim. A B'nin gerçek uzaklığını kilometre olarak bana böyle vermiş. K L'yi vermiş, M N'yi vermiş, C D'yi vermiş. O zaman sırayla bunların ölçeklerini bulalım. A B'nin ölçeği haritadaki uzaklık bölü şeydeki e, tabloda vermiş olduğu mesafe, gerçek mesafe. Burada da virgülden kurtulalım. Bunu ben virgül olmadan yazmaya çalışayım. on altı çarpı bir, iki, üç, dört basamak sağa kaydırdığım için kuvveti dört azaltmam gerekecek. on üssü üç. on altı çarpı on üssü üç bu kilometre cinsinden. Bunu bir de santime çevirirken aşağıda zaten dönüşümünü vermiş bize. bir kilometre on üssü beşmiş. Kilometreden santime giderken beş tane sıfır ekle diyor. O zaman ben beş tane sıfır eklersem buraya on üssü sekiz olur. K L Haritadaki e, cetvelle ölçümünde beş santim olduğunu gördük. Bunu da dönüşümünü gerçekleştirdiğimizde üç çarpı on üssü dört santime çevirirsek de üç çarpı on üssü dokuz diyoruz. M N. M N'de haritadaki uzaklık ikiymiş. Gerçekteki uzaklık ise yirmi dört çarpı on üssü üç. Santime çevirdiğimizde yirmi dört çarpı on üssü sekiz oluyor. C D'de haritadaki uzaklık üçmüş. Gerçeğini de hemen virgülden kurtularak devam edelim. kırk ikiye çevirdim burayı. Yani sayıyı iki basamak büyüttüm. O zaman iki basamak küçülteceğim. Yani kuvveti iki azaltacağım. on üssü üç. Bunu da santime çevirdiğimizde kırk iki çarpı on üssü sekiz. Bunların hangisi en büyüktür? Onu soruyor. Birazcık hesap yapalım bakalım üzerinde. Şimdi şurayla şurayı sadeleştirdim. bir bölü dört çarpı on üssü sekiz yaptı. Burada beş ile üçü sadeleştiremiyorum ama kuvvetten alabilirim. Yani şurayı şöyle yazsam otuz çarpı on üssü sekiz desem. Şimdi sadeleşme gerçekleşebilir. Burayı sadeleştirdiğimizde beş ile otuzu sadeleştirdim. bir bölü altı çarpı on üssü sekiz oldu. Burada sadeleştirdim. bir bölü on iki çarpı on üssü sekiz oldu. Burada sadeleştirdiğimde bir bölü on dört çarpı on üssü sekiz oldu. Bakın üslü ifade kısımları burada aynı geldi. Şimdi buralardan bir kıyas yapamıyorum. Şöyle söyleyebilirim. bir bölü dört mü büyük, bir bölü altı mı büyük, bir bölü on iki mi büyük, bir bölü on dört mü büyük? Burada payımız bir olduğunda paydası küçük olan daha büyük oluyordu. Yani bir pastayı dört kişi daha fazla yer altı kişiye nazaran. on iki kişiye nazaran da altı kişi fazla yemiş olur. Ve bu şekilde düşündüğümüzde en büyük ölçek birinci haritadaki A B'dir. Devam edelim. Geldik çıkmış sorulara. Geçen sene gelmiş olan bir bilimsel gösterim sorusu. Buna göre bu bitkinin diyor tablodaki üç aylık toplam uzama miktarının milimetre cinsinden bilimsel gösterimi hangisidir? Uzama miktarını bana ay ay vermiş ve bu üç aylık toplam uzama miktarını istiyor. Bunları toplayabilmem için benim üslü ifade kısımlarının birebir aynı olması lazım. Başka türlü toplayamam. Bir de burada virgüllüler çok fazla var. Virgüllerle işlem yapmaktan siz de mümkün mertebe hep kaçının. O virgüllerden kurtulun, daha rahat bir şekilde toplama yapın. Hepsini virgüllerden bir kurtulalım bakalım nasıl gelecek. Daha sonra da o üslü ifade kısımlarını ayarlamaya çalışalım. Burada bir, iki, üç. üç basamak kaydırdım, seksen bir oldu. Sayıyı üç basamak büyütürsem kuvveti üç azaltmam gerekecek. on üssü bir.
Mayıs ayında on dokuz yaptım. iki basamak büyüttüm. on üssü üçten üçü iki azalttım. on üssü bir yaptım. Burada bir, iki, üç, dört. dört basamak büyütüyorum. yirmi beş yapıyorum. O zaman kuvveti dört azaltmam gerekiyor. on üssü bir. Bakın bu şekilde yapınca üslü ifade kısımları da aynı geldi zaten. Bunların üçünü de topluyorum. Rahatlıkla toplayabilirim. Üslü ifade kısımları aynı. seksen bir ile on dokuzu topladım. yüz. yirmi beşi de ekledim. yüz yirmi beş çarpı on üssü bir yaptı. Peki bu ifade bilimsel gösterim için uygun mu? Değil tabii ki de. yüz yirmi beşi kabul etmiyorum. Bunu kabul edilecek formata dönüştürüyorum. O da bir tam yüzde yirmi beştir. Virgülü bir ile ikinin arasına getiriyorum. Sayıyı bir ile on arasında yazıyorum. E şimdi iki basamak küçülttüm. Ben burayı küçülttüm de kuvveti ne yapacağım? Artıracağım. üç oldu. Bu milimetre. Hemen birimini de bir kontrol ediyorum. Benden başka bir şey istiyor mu? Santim cinsinden isteyebilir, metre cinsinden isteyebilir. Milimetre cinsinden istiyor yine. Birinde de bir değişiklik yapmıyorum. O zaman cevabımız A şıkkı oluyor. Aman ha, burada dikkat. Santimetre cinsinden isteseydi cevabımız B şıkkı olacaktı mesela. Dikkat etmemiz gereken iki tane nokta var bilimsel gösterimde. Aşağıdaki tabloda Ordu, Giresun ve Trabzon şehirlerini ziyaret eden turistlerin sayıları verilmiştir. Trabzon'u ziyaret eden turist sayısı Ordu'yu sayısından az, Giresun'u ziyaret eden turistlerin sayısından fazladır. Bir karşılaştırma, bir sıralama sorusu. Karşılaştırma ve sıralama yapabilmemiz için kuvvetlerimizin her şeyle aynı olması gerekiyor. Şimdi o zaman hepsini aynı hale getirelim. Şu Trabzon'u bir kenarda tutup Ordu'yu da Giresun'u aynı yapalım. Mesela Giresun'a doksan beş diyelim. Sayıyı büyüttüm. O zaman kuvveti küçültmem gerekecek. Virgüllerden kurtularak gidiyorum. Burada bir, iki, üç. Burası da yüz yirmi beş oldu. üç basamak büyüttüm. O zaman kuvveti üç azaltacağım. on üssü üç. Bakın bu şekilde ortaya çıktı. E şimdi Trabzon bunların arasında olacak. Bunların arasında. X'in alabileceği değerlerden birisi hangisidir diye soruyor. E şıkları deneyerek gidebiliriz. on üssü yedi ile on üssü üçü çarparsak on üssü dört yapar. on üssü dördü de on üssü üçe benzetsek on çarpı on üssü üç yapar. Peki on sayısı bu aralıkta mı? Yani doksan beş ile yüz yirmi beş arasında mı? Hayır değil. on üssü üç ile çarptığımızda üç çarpı on üssü dört yaptı. Bunu da sıfırının yanına verdiğimizde, yani on üssü üçe devşirdiğimizde otuz çarpı on üssü üç oldu. Peki otuz sayısı doksan beş ile yüz yirmi beş arasında mı? Hayır. on üssü eksi iki diyor. on üssü eksi iki ile on üssü yediyi çarptığımızda burada on üssü beş yapıyor. on üssü üçe benzetecek olursam burayı yüz yaparım. yüz sayısı da doksan beş ile yüz yirmi beş arasında mı? Evet, doğru. Denizli'ye bakacak olursak bu şekilde çarptığımızda üç çarpı on üssü beş yapar. Bunu on üssü üçe benzettiğimizde üç yüz yapar. üç yüz de bu aralıkta değil. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bakın virgülden kurtulunca zaten bana çözümün kendisi geliyor. Ama virgülden kurtulmazsak oralarda virgüllerle uğraşırken hem vakit kaybederiz hem de işlem hatası yapma olasılığımız artar. Bir basketbol takımındaki beş oyuncunun boy uzunluklarının çözümlenmiş şekli tabloda verilmiş. Takımın antrenörü boyu yüz seksen beş santimetreden kısa olan oyunculardan birini oyun kurucu olarak oynatacakmış. Buna göre verilen oyuncular arasında oyun kurucu olarak oynayabilecek kaç oyuncu vardır? iki bin yirmi yılında gelmiş bir soru. Boyu yüz seksen beş santimetreden kısa olacak. Bakalım Ayça'nın boyu neymiş? iki yüz bir ile başladı, direkt geçtim. Ayça olamaz. Çünkü yüz seksen beşten uzun. Beyza'ya bakalım. yüz yetmiş beş. Ondalık gösterimine hiç bakmıyorum. Beyza olabilir. yüz seksen beşten otomatikmen küçük. Ceyda'ya geldik. Ceyda yüz seksen dört çıktı. yüz seksen beşten küçük olabilir. Derya'ya geldik. Derya'da yüz seksen yedi yaptı. Ondalık kısmına hiç bakmama gerek yok. Derya da oyun kurucu olarak oynayamaz. Esra'ya geldik. Tam kısmı yüz seksen beş yaptı. E burada bir de virgülü var. Ne yazık ki kıl payı Esra'da oyun kurucu olamayacak. O zaman oyun kurucu olarak yani bu yüz seksen beş santimetreden kısa olan iki tane oyuncu olmuş oldu. Uçakla seyahat eden bir yolcu kütlesi sekiz kilogramdan az olan valizini kabine alabilmektedir. Aycan'ın valizinin kütlesi dokuz tam yüzde sekiz kilogramdır. Bu valizdeki bazı eşyaların kütlelerinin çözümlenmiş şekli tabloda verilmiş. Valizinden bu dört eşyadan hangisini çıkarırsa valizini kabine alabilir. Şimdi valizinin ağırlığı dokuz tam yüzde sekiz ama sekiz kilogramdan azları alabiliyoruz. O zaman sınırımız sekiz, çıkarttığımızda bir tam yüzde sekiz kilogram kaldı. Demek ki bundan buna eşit veya bundan büyük bir şey çıkartmam gerekiyor. Hemen bakalım. Ayakkabı tam kısmı yok. sıfır tam yüzde doksan sekiz. Ayakkabıyı çıkartmak bu ağırlığı kurtarmıyor. Kitaba bakacak olursak kitap bir tam onda bir. Evet, kitap bakın şöyle yazarsak, yani sonra da istediğim şekilde sıfır koyabiliyorum zaten basamakları eşitlemek için. Bu ifade bundan büyük olduğu için kitabı çıkartırsak biz bu çantayı kabinimize, yanımıza alabiliriz. Cevap C şıkkı oldu. Bunlar milli eğitimde çıkmış olan sorular. Şöyle bir tekrar göz attığımızda bakın ondalık gösterimlerin çözümlenmesi. Burada yine ondalık gösterimlerin çözümlenmesi. iki bin on dokuzda çıkmış şu kitap sorusu.
Bu soru iki bin yirmide çıkmış. iki bin yirmi birde böyle bir sıralama sorusu. Virgül kaydırma, basamak kaydırma. Çok büyük, çok küçük sayılar. E burada baktığımızda bilimsel gösterim sorusu. Yani bu konudan her sene bir tane soru muhakkak geliyor. Bu üç günlük programımızda, bu altı derslik programımızda sona geldik. Şöyle bir derse katılanlara bakalım. Atahan, Behlül, Betül, Ebrar, Ela, Emirhan, Erdem, Furkan Efe, Kerim, Sudenaz, Zeynep Ela, Zeynep Nazik ve Aslan. E, katıldığınız için sizlere teşekkür ederim. Vakit ayırdınız, çaba gösterdiniz, beni dinlediniz. E, umarım sizlere faydalı olmuştur bu yaptıklarım, bu çözdüğümüz sorular. E, anlaşılmayan bir yer varsa yine sorabilirsiniz. Bakabiliriz, inceleyebiliriz. Bir mikrofonu size uzatalım bakalım diyeceğiniz bir şey var mı? Evet Zeynep, dinliyorum.
Hocam e, çok teşekkür ederiz. E, eksiğimiz olan konuları bizim için tekrar yaptırdığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Rica ederim. Evet. Söz alacak olan var mı başka? Söyleyecek sözü olan. Evet, başka yoksa dersimizi sonlandıralım.